Avrat! Hey avrat!
Ne var?
Gel hele!
Ne var? Ne oldu?
Nedir bu olanlardan çektiğim?
Ne oldu ki?
Dükkanımızı, evimizi bırakıp neden artlarına takılıp geldik? Suratlarımızı çimkirlemek için mi?
Ne oldu?
Evlat hatırı için yerini yurdunu rahatını boz. Yazını yüzünde sıtmalara tutun. Kafamı kızdırırsanız çekip giderim dedi. Bana ne dedi biliyor musun? Kırmızı balmuyla mı çağırdın? Gidersen git dedi.
Gitmek de ne oluyor? Eli boş gidip de mahalleye rezil mi olacağız? Ali! Ali!
Buyur.
Bu babandan istediğin nedir oğlum?
Ne olmuş ki?
Daha ne olsun? Basar şehre giderim demiş de git demişsin.
Dedim.
Niye diyorsun oğlum? Koskoca adam çocuk gibi ağladı. Yazık değil mi? Bunca yıldır çalışıp didinip sizi bu boya getiren bir adama yapılır mı bu? Nereye gidiyorsun? Koşup tut şunu. Gidip adama bir cahillik yapmasın.
Bana bir daha oğlum oğlum deme. Adımı anma. Benim senin gibi babam yok.
Ali yavrum! Nereye gidiyorsun? Yavrum!
Bana ne? Bırak beni. Cehenneme gidiyor. Oraya da gelecek misiniz?
Utanmaz arlanmaz. Nereye diyorum da cehenneme diyor. Cehennemin esfele safiliğine gir de bir daha çıkma. Gideceğiz. Cehennem olup gidelim de siz de ne haliniz varsa görün.
Gel avrat gel. Gel.
<laughs> Elci gelsin hesabı görek de gidek herif. Bir daha da bu itlerin adını anmayak. Asi evlatların gereği yok bana.
Dedemle emmim niye kavga ettiler anne?
Ne bileyim ben. Her şeyi öğrenme.
Babandır. Darılmak küsmek olmaz. Hele yatağını alıp gelmek.
İstemezsen giderim ha. Benim yüzümden sana zarar gelmesinden korkuyorsan.
Ne korkacağım be oğlum? Benim için hava hoş.
Hoşsa bırak. İyilikten anlamaz o.
Babam hakkında böyle düşünme.
Sen düşünmüyorsun da ne oluyor?
Ne olursa olsun. Ona karşı evlatlık vazifemizi yapalım da.
Ağan doğru söylüyor kardeş. Babanla barış.
Nesine barışacağım yahu? Ben zaten ondan ayrılmak istiyordum.
Zarar yok avrat. Biz de bundan böyle onlara defteren sileriz. Sıkma canını.
Hey dünya, gözün çıksın dünya. Demek ellerine düşsek de onlara muhtaç olsak.
Allah beni onlara muhtaç edecekse canımı alsın daha iyi.
Eniştem de sizden gidecek mi?
Ne diyor?
Babamla Emrim tekerlekli dükkan açacaklar. Duvarlara da artist resmi asacaklar.
Ulan hayvan, kalk düş bakayım önüme.
Ne var? Niye gidecekmişim?
Gideceksin, köpek gibi gideceksin. Elini öpeceğim babanın.
Geç yahu sen de. Elini öpecekmişim. Neye?
Ali, sana düş önüme diyorum.
Düşmüyor.
Ali fena olur.
Olsun. Fena olup da ne? Beni benden mi edeceksiniz? Fena olurmuş. Yeter artık sizin elinizden çektiğim be.
Elinizden çektiğimiz ha. Bu iti bu hale getiren sensin. Ona arka vermeyeydin, o bize böyle sırtarmazdı. Bütün bunların senin başının altından çıktığını bilmiyorum sanma el kızı seni. Evimize geldin, kademsizliğini de birlikte getirdin. Uğursuz karı, Allah cezanı versin.
Ana tadını kaçırıyorsun artık.
Ne? Tadını mı kaçırıyorum? Amanın uşaklar! Şu sünepe avrat için şu asi evladın ettiklerine bak! Demek tadını kaçırıyorum ha! İlahi oğlum, yağlı kurşunlara gelesin de ölüm haberini işitem inşallah! İnşallah!
İnşallah. İnşallah ana. Yüreğin soğusun o zaman.
Ben de soğuyacak. Nasıl soğuyacak?
Peki. Başka bir diyeceğim var mı?
Yani ne demek istiyorsun? Beni kovuyor musun?
Ulan ne oluyor? Adam olup da huzuruna adam kovuyorsun öyle mi?
Baba yapma. Baba.
Yaşı yetmiş, işi bitmiş öyle mi?
Baba bırak.
Bir bacağı sakat öyle mi?
Bırak baba.
Ulan senin onun gibi bir yoğurt başa çıkarım ben daha deyyus.
Baba kurban olayım bırak.
Bırakın beni, bırakın!
Baba.
Yılan sen, yılan! Karışırım sen getirdin lan sen!
Bir, bir, iki, bir.
Ne oldu ha? Ne oldu sana?
Hiç.
Dedem yumruk attı.
Ağama neye vurdun? Ne hakkın var da vuruyorsun? Ha? Ne hakkın var?
Vururum ulan! Ona da, sana da, senin feriştahına da vururum lan!
Gel, gel burada göstereyim sana. Gel vur, gel burada göstereyim dünyanın kaç sıcak olduğunu.
Bok yiyorsun Ali!
Babana karşı gelme Ali kardeş.
Ha? Gel, babaymış ha. Ne babası bundan böyle ne anam var ne babam. Hadi be!
Bundan sonra ne ölüme gelsinler, ne de babamız var desinler.